Konya Büyükşehir Belediyesi'nin şehre kazandıracağı sanayi itfaiye merkezi, sanayi bölgelerindeki olası yangınlara en hızlı ve etkin müdahalede bulunarak büyümeden söndürecek. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya modeli belediyecilik anlayışını yönetimin her kademesinde uyguladıklarını ifade ederek, amaçlarının altyapısı ve üst yapısı tamamlanmış, insanların huzur içinde yaşadığı bir şehir inşa etmek olduğunu söyledi. Başkan Altay, bu kapsamda sanayilerimiz için büyük önem taşıyan sanayi itfaiye merkezimizi şehrimize kazandırmak için çalışıyoruz. İnşaatı son aşamaya gelen yeni itfaiye merkezimiz, sanayi bölgelerinde çıkabilecek olası yangınlara en hızlı ve etkin şekilde müdahale ederek yangınların büyümeden söndürülmesi için hizmet verecek ifadelerini kullandı. 6000 metrekarelik alanda inşa edilen sanayi itfaiye merkezinin Konya'nın en önemli yatırımlarından olan Konya Yeni Sanayi Sitesi'nin hemen yanında olduğunu kaydeden Başkan Altay, yaklaşık 5 milyon liraya mal olacak sanayi itfaiye merkezinin sanayi bölgeleri ve Konya için hayırlı olmasını diledi.